Uhu. Saat altı buçuk. Vietnam'da son günüm. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz dostlar. Bugün Kamboçya'ya gidiyoruz. Şu anda Vietnam'ın Ho Chi Minh şehrindeyim. Eski adıyla Saigon. Buradan bir otobüs aldım. beş altı saat sürüyor. Buradan Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'e gideceğiz. Şu insanları geçeyim, utandım. Millet valla çok erken başlıyor güne. Spor yapıyorlar falan. üç ayda Vietnam'da ne yaptık? Hanoi'ye gittik, başkente. Oradan kuzeydeki Sapa kasabasına gittik. Oradan Hazan Loop'u yaptık. Oradan Cat Ba'ya gittik. Cat Ba Adası. Halong City şehrine gittik. Oradan Danang'a, Ninh Binh'e. En sonda Ho Chi Minh'e geldim. iki üç gün burada kaldım bir Türk bir arkadaşla. Sağ olsun beni ağırladı Ömer. Artık gidiyoruz. Kamboçya yolları taştan. Vallahi Ho Chi Minh dostlar çok hoşuma gitmedi. Çok karma karışık ama gece hayatı falan var. Bakalım Kamboçya nasıl olacak? Ho Chi Minh'den Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'e otobüs biletini beş yüz bin donga aldım dostlar. yirmi beş bin dong bir dolar yapıyor. beş altı saat sürüyor. Kapıda vize alacağız. Ot- otobüs biletimi bakın beş altı yere sordum. altı yüz binden başlattılar. beş yüz elli falan. En son beş yüzden buldum bir yerde. Şurada Central Market var dostlar. Bakın haritalarda çıkıyor Central Market Ho Chi Minh'de. Onun tam karşısında şuradan almıştım. Tam buradan beş yüz bin aldım. En ucuzu buydu. Son bir Vietnam kahvemizi içelim. Ee, bir daha gelir miyim Vietnam'a bilmiyorum. üç ay kaldım çünkü. Şöyle sütlü kahvemi aldım Vietnam usulü. Bir de tavuklu banh mi aldım. Oğlum dev gibi koltuklar var ha. Bakın şimdi burası önemli. Adam, otobüsteki adam pasaportları topladı. Sonra dedi ki kırk dolar öde vize için. Ben halledeceğim, biz hallediyoruz dedi. Ben dedim ki vize otuz beş dolar. Yani ben kendim de halledebilirim. Ama şimdi ben Tayland'dan Laos'a geçtim. Laos'tan Vietnam'a geçtim. Sınır kapıları var ya, bela oluyor arkadaşlar başınıza. Yani bekletiyorlar, bilmem ne oluyor. Otobüs gidiyor, tırsıyorsun falan. O yüzden kırk dolar verdim adama. Adam benim yerime halledecekmiş. Nasıl olacak bilmiyorum. İlk başta ödemedim. Ben yaparım dedim. Arkamdaki turistlerin hepsi kırk dolar ödedi. O yüzden ben de ödedim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Kimse beş dolarının peşine koşmuyor. Ben de beş dolardan bir şey olmaz dedim. Hmm, sağ salim girelim Kamboçya'ya. Çünkü korkuyorum sınırlardan. Neyse, ne yaptık? Pasaportu verdik. kırk dolar verdik. Şu elektronik vizamı göstereceğim. Siz de ülkeye gelirken Vietnam'a bu elektronik vizanızı gösteriyorsunuz.
Bunu kaybetmeyin. Yani çıkarken de lazım olabiliyor. Ee, bir de şunu ekleyeyim. Şimdi siz uçakla Kamboçya'ya gelirseniz havalimanında böyle bir sorun yok. Rüşvet falan olmuyor genelde. otuz beş, otuz beş dolara girebilirsiniz arkadaşlar. Gerçek fiyatı otuz beş dolar. Ama bu adam şimdi sınırda yardımcı olacak yani, anladın mı? Sınırda pasaportları götürecek, verecek. Biz böyle koşturmayacağız oradan oraya. Şimdi dostlar bakın, şurada otobüsten indik, şuraya girdik. Burada da zaten beş dolar fazladan ödedim ya. <laughs> Çok komik. Adamlar V I P kısmından tak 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 yaptılar. Biz sadece bekledik. Adam doldurdu formları falan. Ee, çıkış damgası vurdular yani. Hiç uğraşmadım. Sadece sırada bekledim. Adam her şeyi halletti. Herkes için otobüsteki beş dolar ekstra ödeyenlere. Yoksa kendim uğraşacaktım. Vallahi dertti yani. Şimdi Kamboçya sınırına geldik. Burada adam bizim pasaportlarımızı aldı. Başvuru yapmaya gitti. Yani burada beş dolar fazla ödedik diye bunu bile doldurmuyoruz. Çok mutluyum şu an. Normalde elli tane form doldurursun böyle stres. Kamboçya'ya girdik. Adam bizim için doldurdu. Sıraya soktu sonra. Adam da benim suratıma baktı. Parmak izimi aldı falan. Verdiler damgayı. Sadece kırk dolara girmiş olduk. Normalde otuz beş dolardı ama uğraştırmadılar. Şimdi Kamboçya'dayız. Hayırlı olsun. Ben dün Booking'den rezervasyon yaptım. Hosteller dört, dört dolardan başlıyor. Oğlum başka ülkeye geçtim ama hala ben Vietnam'da gibi hissediyorum. Laos gibi. Hepsi birbirine benziyor ya. Yani tabii ki acayip kültürel farklılıklar var. Dolar yazıyor üstünde şeylerin fiyatları. Hiç Kamboçya param yok. Bu arada bu ülkede dolarla da ödeyebiliyorsun çoğu yerde. Tabii yüz dolar çıkartırsan vermezler de. Bakalım, daha hiç para bozdurmadım. Dolarım var yanında nakit. Bir on dolar çevirdim. Şöyle paralar var ya. Şöyle on dolar çevirdim arkadaşlar. kırk, kırk bir bin küsür falan Kamboçya param var. Şaka gibi gerçekten. Ee, bir Fransız arkadaşla, Fransız abimizle beraber yürüyoruz. Allah, yine karmaşa. Burada tuk-tuklar başladı. Şimdi bir kilometre falan yürüyüp şehir merkezine gideceğiz. Benim hostelim üç kilometre falan uzakta. Ama daha sim kartım yok. Doğru düzgün param yok. Karnım aç. Yiyecek bir şeyler bulacağız. Para çevireceğiz. Sim kart alacağız. Sim kart aylık on dolardan aşağı yok anladığım kadarıyla. Yani on üç dolar dedi kız. Var. Bir buçuk dolara sim kart alıyorsun. on dolara da paket alıyorsun. Vallahi şundan bir aylık alayım ya. Okay. This one hundred gigabyte for one month.
Yeah, yeah, yeah.
It's ten dollar.
Okay.
Ten dollar.
Yeah.
You take one SIM or two SIM card?
Arkadaşlar hattı bir aylık yüz gigabayt on iki dolara alıyoruz. Ne yapıyor? Abi üç yüz dört yüz lira falan yapıyor. Vallahi yine geldik Tayland gibi. Tayland'da da be- beş yüz baht falandı ya. Neyse yüz gigabayt yeter herhalde. Yetsin abi. Yeter. Şimdi tuk-tuk'a bindik arkadaşlar. Her şeyimizi hallettik. Tuk-tuk'la hostele gidiyoruz. Saat beş oldu. Tuk-tuk ne kadar biliyor musun? Ya zaten üç kilometre yol. Bir, bir buçuk dolar falan öyle bir şey. Arkadaşlar kaldığım otelin ismi seksen sekiz. dört dolara bir hostel. Ben online ödedim zaten. Oo ne güzelmiş duvarlar. Yeah, that one. Böyle havuzlu mavuzlu güzel bir hostel herhalde. Göreceğiz. Mad Monkey yedi dolardan başlıyor. Burası dört dolar. Mad Monkey daha iyi aslında. Paranız varsa falan. Onun da yemekler ne kadar pahalıymış ya.
Nice.
Yeah, it's nice.
It's really nice.
Heh. Vallahi güzel gözüküyor ya. Oğlum bu neymiş? dört dolara hostel. Burada havuzu da var. Çok kalabalık değil herhalde ki. Mad Monkey yine bir tık kalabalıktı. Çünkü Mad Monkey çok meşhur arkadaşlar. Asya'da Mad Monkey her yerde var. Ha, kadın geldi. Oh sonunda geldim dostlar hostele. Aa bak bu ne lan, bu kablolara bak. <laughs> Şaka gibi. Neyse artık bugün dinleneceğim. Ya bir gün daha kalacağım. Böyle oluyor işte. Gidiyorsun abi. İlk gün hiç gezemeden hava kararıyor. Ee, o yüzden bir gün daha kalmam lazım burada. En azından gezecek yerler var birkaç tane. Ne oldu biliyor musunuz dün? Ben size anlatamadım karanlık diye de. Dostlar dün Fransız vardı arabada. Hadi beraber yürüdük, sim kart aldık falan. O adam muhtemelen bipolar ya da şizofreni bir şey var adamın. Paranoyak yani, anladın mı? Adamla şeye gittik, bankaya para çevirmeye. O kadar panik ki her şey. Pasaportunu veriyor kıza. Pa- yirmi dolar mı ne çevirecek zaten. Geliyor oturuyor yanıma, bekleyeceğiz para almayı. Kadın dedi ki orada bekleyin. otuz saniye geçiyor. Bağırarak kadına gidip pasaportumu geri verin artık diyor. Falan. Böyle herkese bağır çağır. Hayatında hiç Grab'e tuk tuka binmemiş. Sürekli yürüyor. Yani hosteli otuz kilometre uzak olsa yürüyecek. Ben böyle bir pintilik görmedim ya. Neyse abi. Ben böyle bunu sakinleştirdim falan bankada. Kavga ediyor salak salak herkesle. Ondan sonra gittik Mad Monkey, e, Mad Monkey hosteline. Dedi ki birer bira içelim falan. Dedi ki ben ısmarlayacağım. İlla da ben ısmarlayacağım dedi. Tamam dedim.
bir dolar mı ne, bir buçuk dolar mı ne zaten bira. Ondan sonra ben dedim bu biradan sonra gideceğim artık hostele. Tuk tukla gideceğim. Grab'den tuk tuk çağıracağım. bir dolara arkadaşlar götürüyorlar üç dört kilometre. bir dolara. Sonra adam dedi ki tamam ben de geleyim senin hostele. Tamam dedim. Bölüşürüz dedi parayı. Tamam dedim. Tuk tuktan indik. Hostele geldik, bu yeni hostele. Dedi ki benim sana ne kadar borcum var? Ben de çok yorgunum abi, düşünmedim hiç yani. Bana biri ısmarlamış bilmem ne. Dedim ki iki bin. O bölüşürüz demişti çünkü. iki bin buranın parası yarım dolar yapıyor. elli sent yapıyor. Yani on beş T L yapıyor arkadaşlar. Sonra adam iki saat paraları saydı. Bana dedi ki sana bir şey söyleyeceğim. Benden bu parayı hiç istememeliydin. Ben çünkü sana bira ısmarladım. O bira da yedi bin. O bizim o masa yedi bin tuttu. <laughs> Oğlum manyak mısın? Nesin ya? Allah Allah. Bana bira ısmarlamış. Ben bu iki bini istememeliymişim. Adam çok paranoya. Böyle ağzına gelen her şeyi söyleme gibi bir huyu var galiba. Mesela kartla ödeme yapacak. Kız P O S makinesini tutmuş böyle. Sir artık okutun diyor. Adam böyle wait. Wait. <laughs> Neyse arkadaşlar. Adam da buradaki odayı da beğenmedi. Gitti zaten. Allah'ım yarabbim ya. İnternet diye bir şey var. Sokakta lokallere where is the city center diye soruyordu gecenin köründe. Neyse arkadaşlar, böyle bir manyakla karşılaştık. <laughs> Çok iyi anlatamadım ama e, öyle. Neyse dostlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Vietnam'dan otobüsle Kamboçya'ya nasıl geçtik bunu anlattım aslında. Ama çok faydalı oldu mu acaba? Çünkü ben beş dolar ekstradan ödeyince adam benim adıma her şeyi yaptı ki. Size bu denk gelmeyebilir böyle. Doldurmanız gereken şeyler oluyor. Pasaport numaran, adın, soyadın, cartın, curt. O belgeleri ben doldurmadım açıkçası. Ama vizenin otuz beş dolar olduğunu biliyorum dostlar. Mad Monkey'de bir arkadaşla tanıştım. Dedik ki motor kiralayalım. İşte gezelim etrafı. Gezilecek yerler var. Onu farklı bir video yapmayı düşünüyorum. O yüzden videoyu kapatıyorum. Allah'ım çok uykulu uykulu konuşulmuyor ya. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda Phnom Penh'e gezeceğiz. Sonra artık güneyde adalara gitmeyi planlıyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.